Merhaba, selamlar. Tuncay Sevindik ben. YouTube kanalımda yine yepyeni harika bir dairenin tanıtımıyla sizlerle birlikte olacağım. Son zamanlarda portföyüme dahil ettiğim gerçekten en keyifli dairelerden bir tanesi. Cumhuriyet Mahallesi'nde, arkada belki görürsünüz. Göremezseniz de ben size bunları drone görüntülerinde göstereceğim. Ömür Evleri iskelesine çok yakın bir pozisyonda dubleks 5+1 sizlere 270 metrekare net kullanım alanı sunan yaklaşık 15-16 yaşında bir daire burası. Bu dairenin tanıtımını uzun uzun bu videoda anlatacağım sizlere. Önce bir tanıtımımız, teaserımız gelsin, ardından birlikte olacağız. Evet, tanıtımımızı izlediğimize göre bu harika terası sizlere tanıtmanın artık zamanı geldi. Bu evin en güzel yeri, neden bu evi almanız gerektiği sorusunun cevabı bu evin terasında saklı bana sormak isterseniz. Neden? Yazlık amaçlı kullanmak istediğiniz zaman harika bir geniş bir yaşam alanı sunuyor size. Gerçekten nefis ve önünün kapanma ihtimali olmayan süper bir deniz manzarası var. Sahile 3. bina pozisyonundayız burada. Atakum sahilinin en kıymetli, en güzel alanlarından bir tanesidir. Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Ana yola 1. bina, fakat dairemiz kuzey cepheye baktığı için yolun gürültüsünü kesinlikle ne terasa ne evin içerisine taşımıyor. Yine aynı zamanda sahile 3. bina. Buradan maksimum 30-40 metre uzaklıktayız sahile. Atakum sahilini biliyorsunuz, artık Türkiye'de ünlü bir sahil. Yürüyüş yolları, plajları, marka eğlence, yeme içme alanları, mekanları gerçekten gurme yemekleriyle, eğlence mekanlarıyla, kafeleriyle, sahiliyle, plajıyla, yürüyüş yollarıyla ailecek burada harika bir tatil yapabilirsiniz ve 365 gün seneyi tatil havasında geçirebilmenize olanak tanıyan bir daire. Bu daireyi çok mantıklı bir ilan fiyatıyla satışa çıkacağız. 2.950.000 lira bu dairenin 8 Temmuz 2022 tarihi itibariyle ilana girecek olan fiyatlandırması. Sahildeki dairelerin fiyatlarına baktığınız zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Dairenin kondisyonu yaşına göre gayet iyi. Binamız 3 katlı, asansörümüz yok. Dubleks 3. katta dairemiz. Kat mülkiyetli, yaklaşık 15-16 yaşında bir dairedir burası. Daha doğrusu bir binadır burası. Dairenin içerisinde yapacağınız basit tadilatlarla, yani daireyi yıkmaktan bahsetmiyorum. Dairenin tadilata ihtiyacı var, boya, badana vesaire, evet bunların hepsine ihtiyacı var. Ama daireyi oturulabilir hale getirilmek gerçekten çok büyük masraf gerektirmiyor. Yapacağınız diğer her şey kozmetik masrafa girer ve bütçeniz 1 milyona da tadilat yapabilirsiniz bu daireyi. Bu tamamen size bağlı. O zaman da muhteşem 5 milyonluk, 6 milyonluk daire ayarında bir daire sahibi olmuş olursunuz. Ömürlük bir daireye sahip olmuş olursunuz. Şimdi dairenin iç çekimleriyle, odalarıyla vesaireyle devam edelim. Burada bir mutfak alanımız var. Hemen terasa çıkan bölümde şöyle Ben arkadaşımdan rica edersem hani burada terasınızda bir mangal yapmak istediğinizde, akşam yemeğinizde burada yapmak istediğiniz zaman aşağıya hiç inmeden mutfak alanını burayı kullanabilirsiniz. Burası bir önceki mal sahibimiz tarafından çalışma odası olarak kullanılmış. İç çekimlerde size buranın ayrıntılı görüntülerini zaten göstereceğim. Buradaki mobilyalar kalacak. Buraya göre dizayn edilmiş. Tabii siz isterseniz bunları daha sonra buradan çıkartabilirsiniz. Birinci odamız yaklaşık kare formunda ve sizlere 16 metrekare civarında net bir kullanım alanı sunuyor. Hemen buradan ikinci odamıza geçelim. İkinci odamıza geçmeden önce hemen üst katımızın banyo tuvalet alanı var. Burası da yine kare formunda yaklaşık olarak sizlere 3'e 3 9 metrekare civarında, 8,5-9 metrekare civarında geniş bir ana banyo tuvalet alanı sunuyor. Üst katımızdayız bu arada, hatırlatmak istiyorum. Şimdi bu odamıza geldik. Yine kare formunda yine 16-18 metrekare arasında sizlere net bir kullanım alanı sunan bir odadır. Bu evde bazı eşyalarımız var. İşte buradaki gardırobumuzda gördüğünüz gibi gayet kaliteli. Bunlar dilerseniz kalabilir. Yani pazarlık aşamasında vesaire de bunların hepsi detaylandırılacak, konuşulacak. Daireden bahsetmek istediğim gibi ilk girişte sizlere anlattım. Çok fazla bir tadilat yok. Yani çatıda bir akma yok. Drone görüntülerinde özellikle çatıyı sizlere göstereceğim. Çatısı yeni yapılmış, 1 gram akma, rutubet vesaire yok. Biliyorsunuz dubleks dairelerin en büyük problemidir. Böyle bir daireyle kesinlikle karşı karşıya değilsiniz bu dairede. Yapacağınız tadilat tamamen kozmetik tadilattır. Yani sonuçta bu daire 15 sene önce yapıldığı haliyle size teslim ediliyor. Ufak tefek tadilatlar yapılmış içerisinde. Hani bu daireyi aldığınız zaman ben bu daireyi baştan aşağı yenileceğim derseniz ve burayı birinci sınıfın da birinci sınıf malzemeyle yapacağım derseniz buranın 1 milyon lira tadilat yer. Ama burayı 50 bin liralık bir tadilatla da kullanılabilir, sıfır yaşanılabilir hale getirebilirsiniz. Yani acil böyle bir tadilat gerektiren bir durum yok. 1 milyonla da getirebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum dedik. Alt katımızda devam edelim. Dairenin merdivenlerindeyiz. Özellikle şu demir perforjeleri size göstermek istedim. Artık bunlar maliyetten ötürü bu yeni dairelerde vesairelerde kullanılan malzemeler değil. Korkunç rakamlar arttı. Yani bu dairede de oldukça iyi malzeme kullanılmış. Özellikle bu alanı size bir göstermek istedim. Her katta 4 daire var bu binada ve 3 katlı bir yapı. Yine burada da aynı demir perforjeler kullanılmış. Oldukça nezih komşularla oldukça kaliteli, sessiz, sakin bir yaşam olanağına sahip olacaksınız. Hatta bu daireyi gelip görmek istediğiniz zaman Rahatsız edeceğiz belki ama tek tek komşularımızın kapılarını bir çalarız. Önden bir tanışmış oluruz onlarla da. Dairenin alt katındayız. Hemen koridoru döndükten sonra burada bir ana banyo tuvalet alanımız var. Dikdörtgen formunda yaklaşık 8-9 metrekare civarında. İç çekim görüntülerini de göstereceğim. Şimdi alt katın birinci odasıyla devam ediyoruz. Kare formunda 12 metrekare net kullanım alanı sunan çocuk odası yapabilirsiniz. Çalışma odası, misafir odası olarak kullanabilirsiniz. Alt katın ikinci odası da yaklaşık olarak 10-12 metrekare civarında sizlere bir kullanım alanı sağlıyor. Yine burayı da çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Bundan sonra da sizlere şu depolama alanlarımızı, kiler alanlarını, vestiyer alanlarını göstermek istiyorum. Dairede merdivenlerin altında burada oldukça geniş bir depolama alanı var. Burayı dilerseniz kiler olarak kullanabilirsiniz. Dilerseniz vestiyer olarak kullanabilirsiniz. Dilediğiniz gibi tekrardan çamaşır odası olarak bile kullanabilmeniz mümkün. Dilediğiniz gibi tekrardan organize edebilirsiniz. Yine şöyle göstermek istiyorum sizlere. Ayakkabılık olarak da kullanabileceğiniz depolama alanları oldukça fazla mevcut. Mutfağımızla devam edelim. Mutfağımız balkona gelmeden bir sürgülü kapımız var. Bu alanda yine 12-14 metrekare arasında sizlere net bir kullanım alanı sağlıyor. Şöyle iç çekim görüntülerinde zaten detaylarını aktaracağız sizlere. Dairede ankastreler kalacak ve yine dolaplarımız neredeyse ilk günkü gibi. Dairenin tamamında spot aydınlatma ışıklarımız var. Karton piyer vesaire zamanında güzel yapılmış bir daire. Balkonumuza geçelim. Alt katımızın balkonundayız. Bu mutfak tezgahı gibi devam eden bölümler de var burada. Hem cam balkonla kaplı ama burada başka önemli bir detay göstermek istiyorum size. Belki hiç duymadığınız bir markadır. Kombi, yoğuşmalı kombi, Atak marka. Mal sahibinin anlattığı kadarıyla yani neredeyse bu daire için 300-400 lira gibi bu kış bir doğalgaz parası ödenmiş. İnanılmaz ekonomik. Ben de biraz araştırdım Google'da. Gerçekten dünyanın en iyi, en üst segment markalarından bir tanesi. 30-35 bin lira gibi bir rakamlar telaffuz ediliyor bu markanın sıfır kombileri için. Yine burada da cam balkonla kapatılmış bir alanımız var. Dairenin alt katındayız. Ana salonumuz. Aslında bu bölüm, şu an içinde bulunduğum bölüm bir oda. Odaymış zamanında. Buradan kemer açılarak birleştirilmiş, salon beraber olmuş. Yani salonu büyütmek anlamında. Normalde 5+1 bir dairedir. Şu anda 4+1. Gene siz eğer böyle bir tasarıma ihtiyaç duyuyorsanız bir duvarla yine burayı oda haline getirebilirsiniz. Ama bence böyle gayet güzel olmuş. 4+1 şekli de sizler için gayet yeterli. Güzel bir yaşam alanı sunuyor burası. Alt katımızdayız. Evet, kapanışı yine bu evin en güzel bölümünde teras katımızda yapmak istedim.
Yol gürültüsünden tamamen uzak, deniz manzaralı, oldukça geniş, yani 50 metrekare 60 metrekareye yakın sizlere net bir kullanım alanı sunan teras bölümü burası. Bu evi almanız için en büyük neden bence bu teras. Harika bir deniz manzarası var. Çatısının izolasyonu, tamiratı, tadilatı kesinlikle yapılmış. Asla akma, rutubet vesaire gibi bir problemi yok bu dairenin. Samsun'da, Atakum'da, Cumhuriyet Mahallesi'nde Ömür Evleri iskelesine çok yakın bir pozisyonunda. Videonun başında da söylediğim gibi drone görüntüleriyle ayrıntılı olarak bu dairenin nereye ne kadar yakın bir lokasyonda, konumda olduğunu sizlere çok net bir şekilde anlatacağım. Bu daire 5+1 270 metrekare teras daire sizlere net bir kullanım alanı sunuyor. 2 milyon 950 bin lira gibi bir ilan fiyatıyla burayı ilana çıkacağız bugün itibariyle. Bugün 8 Temmuz 2022 Arife günü. Gördüğünüz gibi Arife gününde kan ter içinde güneşin altında çalışıyoruz sizler için. Portföyüme dahil ettiğim her dairenin ayrıntılı drone destekli videolarıyla beraber size YouTube kanalım aracılığıyla, vasıtasıyla bu sunumları yapıyorum. Bu daire hakkında daha detaylı bilgi için bana ulaşabilirsiniz. Şimdiden mutlu, güzel bir bayram diliyorum. Bayramınızın mübarek olmasını diliyorum. Tuncay Sevindik ben, Coldwell Banker Park Gayrimenkul. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı, arkadaşlarınızla paylaşmak için eminim bu daire için çok geçerli nedenleriniz olacak. En sevdiğiniz arkadaşınızın bu daireyi almak isteyeceğini çok eminim. Şimdiden tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.